Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Lords Mobile'in ilk bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar Lords Mobile'e başlıyoruz. Ben başladım arkadaşlar, iki gün oldu, on üçüncü seviye oldum. otuz bin dokuz yüz seksen sekiz kudrete kadar geldim. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Siz de arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayaraktan oradan oyunu indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben henüz lonca kurmadım. Lonca kurmadım daha doğrusu. Loncayı kurmak için de zaten kaçıncı seviye lazımmış? altıncı seviye kale lazım. Yani benimkisi beş arkadaşlar, bir seviye sonra açılır. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izledikten sonra ben altıncı seviye olurum. Lonca kurun diyorsanız arkadaşlar, bir, hatta lonca kurarım ben. E, altıncı seviye olursam eğer video yüklediğimde açıklamaya arkadaşlar ya da yorumlara loncamızın ismini bulabileceğiniz şekilde yazarım arkadaşlar. Siz de loncamıza gelirsiniz ve birlikte oynarız. Harbiden arkadaşlar ben bu oyuna devam etmek istiyorum. Bu oyunu sürekli oynamak istiyorum. Şimdi şuradan bir sandık var. Onu bir açalım arkadaşlar ve oyunun hafif arayüzünden şimdiye kadar edindiğim tecrübelere göre anlatayım. Ee, ve konuşalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada bir kalemiz var. O yükseliyor. Neredesin kale? Evet, bu burada yükseliyor. Bu yükseldikçe yani yine köy geliştirme mantığında. Ee, buralar gelişiyor. Şimdi e, burada savunma binalarınız vesaireleriniz var. Madenlerimiz var, depolarımız var, şunlarımız var. Bunlar zaten siz bunu indirdiğinizde rahat bir şekilde bunları görürsünüz arkadaşlar. Oyun böyle şöyle bir özelliği var. Ee, bu V I P seviyeleri var arkadaşlar. V I P seviyeleriniz arttıkça bu V I P seviyelerinin şu özelliği varmış. Mesela ben V I P iki seviyesindeyim. V I P iki seviyesinin şu özelliği var. Herhangi bir işlem yedi, herhangi bir inşaat yedi dakikanın yedi dakika olduğu zaman arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Bu V I P seviyesi arttıktan sonra dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir V I P son. Bakın altmış dakikalık bir V I P on beşte altmış dakikalık. Tabi bunlar büyük ihtimalle ee, taş da oluyordur, elmas da oluyordur arkadaşlar. Bakalım. Evet, elmas da oluyor. Bunlar arkadaşlar yani e, bu şekilde bu V I P özellikleri, yani hızlı bir şekilde inşaat yapması benim oyunda çok hoşuma gitti arkadaşlar. Onun dışında oyunda arkadaşlar kendi askerlerinizi, bayağı bir askeriniz var, bildiğiniz normal ordunuz var. Şurada ben kıştan bulursam göstereyim. Dur lan, malikaneye gireyim. Yani şurada kıştan bulursam göstereyim. Evet, bin beş yüz kırk altı tane şu an askerim var arkadaşlar ve çok sağlam bir saldırı yapmak istiyorum. Barbar okçu Kafat Raft diye bir asker var. Ondan bir de mancınık bastım. Bunlarla birlikte şurada bir e, bilgimizi görebiliyoruz ordumuzla alakalı arkadaşlar. E, genel bakışta bu şekilde şurada ayarlarımız var arkadaşlar. Sıralama vesaire var. Hesaplarımız var. Bağlıyoruz vesaire. Sonra şurada e, görev bitirdikçe o görev bitirdikçe size ödül veriyor arkadaşlar. Şurada yönetici görevleri var. Bunları seçebiliyorsunuz. Lonca görevleriniz var. Lonca olmadığı için bakamıyorum. V I P görevleri vesaire var. Yaptıkça buradan size şuradan sandıktan ödüller veriyor. E, aşağı taraf bu şekilde. Buradan diğer e, şeylere, krallıklara saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu üstünde şey olanlar kalkanı var anlamında. Bunlara saldırabiliyorsunuz. Şu ne lan dünya? Dünya haritası. Tam ben buradaymışım. Krallık. Böyle farklı krallıklar. Yani oyun çok geniş arkadaşlar. Dediğim gibi indirip arkadaşlar benimle beraber oynarsanız ben bu oyuna sürekli devam etmek istiyorum ve çok iyi bilen arkadaşlar varsa, hani bu oyunda iyi seviyede olan arkadaşlar varsa benimle iletişime geçsin arkadaşlar, bana biraz öğretsin gerçekten, e, çünkü oynamayı düşünüyorum, oyunu sevdim.
Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben burada bir şurada zaten direkt görevleri size yönlendiriyor. Yani sürekli sürekli size bir şeyleri yönlendiriyor. Hiç boş kaldırmıyor. O yönden gerçekten güzel arkadaşlar. Buradan yükselt diyoruz. Bu yükseltme on altı dakika sürecek. Bölümümüzün sonuna yetişirse arkadaşlar yedi dakikanın altına düşerse hemen pat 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 bitiririz. Mevcut araştırma yok diyor. Ben araştırmayı kendim öyle bana, buna sormadan basıyorum arkadaşlar. İnşallah kızmıyorsundur. Dur, araştırma nerede araştırma? Daha tam binaları öğrenemedim arkadaşlar. Sanırsam burası. Yok, atölye burası. Neyse şimdi ben araştırmayı bulur basarım. Onun öncesinde şuna geçelim. Şimdi şöyle bir yer var arkadaşlar. Bölüm öncesinde hiç geçemedim. Bu arkadaşa saldıracağız. Evet, varımızdan yoğumuzdan. Bu adam bize göre güçlü. Onun zaten sinyalini veriyor. Diyor ki bu adam sana göre güçlü bak kardeş. Ben diyorum ki fark etmez. Aşağı tarafta moral var. Ordu sayısı bizim ordumuz daha fazla ki büyük ihtimalle bu sefer yeneriz yani. Lütfen. Evet tamam. Bu sefer biz iyi gidiyor muyuz? Başa baş gidiyoruz. Abicim ölmeyin. Ölmeyin. Evet şu an biz iyi gidiyoruz. Birazcık daha bir tık öndeyiz. Ee, iki yüz civarı askerimiz mi öldü? Evet. Onlar o evet birazcık fark açıldı. Evet fark açıldı. Şu an farkı bayağı bir açtık. Burayı geçememiştim hiç. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz ve patlattık. Şuradan açı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar ve hero'larımız vesaire var. Onlarla da savaşacağız. Evet patlattık mı seni? Vallahi seni yendik kardeşim. Seni deldik. Vallahi arkadaşlar bölüm dışında geçememiştim burayı. Bunun için özel asker bastım. beş yüz askerle saldırdım. Olmadı. bin beş yüz askerle geldim. Kardeşim ben kafaya koydum. Alacağım dedim ve iki yüz otuz altı zayiat, tamam iyi. Gayet güzel. Tekrar izleyebiliriz. Ben izlemek istemedim. Çarpışma yeşil ovalar. Tam burayı yendik. Bir dakika lan, yenmedik mi oğlum burayı? Tamam heh. Bir daha saldıracağız. bin üç yüz asker. on altı bine kadar asker mi eğitebiliyorum ya? Yoksa o maksimum mu? üç yüz seksen yedi asker. Tamam biz bunu yeneriz herhalde. üç yüz seksen yedi asker var. Bizim küsuratımız kadar zaten. Tamam evet, ufak ufak onlar ağlamaya başladık arkadaşlar. Ufak ufak gidiyor. Evet şu an iyi bir şekilde e, devam ediyoruz. Bölükler katlediliyor. Oo, moralleri çok düştü. Sayıları çok azaldı. Dağıtıyoruz arkadaşlar. Fatih'in topları, Fatih'in topları. Fatih'in topları, Fatih'in topları. Arkada mancınıkları var bu arada. Bizim buradaki ölüm savaşçısı. Yemin tutan. Var mı başka hero? Yok. Tamam yüzde otuz oldu. Hadi arkadaşlar işimiz var. Acelemiz var. beş çayını Londra'da içeceğim. Hadi Londra'ya kadar gideceğiz. <laughs> Hepsini deleceğiz. yüzde iki tamam. Dediğim gibi arkadaşlar çok samimiyim. Bu oyunu çok iyi bilen arkadaşlar bana ulaşsın. Yani oyunun detaylarını incelikten anlatsın ya da yorum olarak biliyorsanız yazın arkadaşlar. Ee, böyle hani detaylarını bilmedim, gözden atladım. Daha, çünkü çok yeniyim oyunda. Bunu öğretirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi burayı daha bitiremedik mi ya? Kudret sekiz yüz. Kazanmak için tüm düşmanları yok et. Evet yok ediyoruz bakalım. Hepiniz yok edeceğiz oğlum. Ne diyor? otuz tane asker diyor. Oğlum otuz asker bana gelmez ki. O mancınık attım öldü.
Lan oğlum bak benim askerlerimin yorulduğuna değmez ya otuz kişi. Tamam. He, he ne oldu? Nereye kaçıyorsunuz? Daha nereye kaçacaksınız? Yer kalmadı. Zayiatsız hem de. Sıfır zayiat. Ayaklarını havaya diktirdik arkadaşlar. Burayı da tam da bereketli ovaları ele geçirdik. Kaynaklarını yeni bir noktaya getirme vakti geldi. Oo buralar da açıldı, tamam. Bunları buraya yerleştirebiliyoruz, tamam. Oo on level olmuş lan, kahramana bak. Şimdi bir dakika dur, şuradan bir şey yapacaktım ben ama. Tamam, çarpışma ovasını tamamladık. Başka bir yer var mı? O sandık var. Buradan da sürekli sandıktan bir şeyler geliyor arkadaşlar. Bunlar da buraya birikiyor. Bakın bende burada bayağı kaynak var. yedi tane burada, beş bundan, altı bundan, bayağı burada var. Şurada da çok fazla kaynak var. Ee, kale. Çocuk konuştu dışarıdan. Vallahi arkadaşlar pencere açık, yaz. Çok, çok sıcak. O yüzden kapatamıyorum. Şimdi duvarı yükselteceğiz. Ee, duvarı yükselttikten sonra sanırsam işimiz bitecek arkadaşlar. Yükselt dediğimizde kale duvarı, evet bir tek kale duvarı kalıyor. Onu da yükselterekten işi bitireceğiz. Bir de arkadaşlar şu hero savaşları var, onu göstereceğim. Böyle bizim kahramanlarla savaşıyoruz. O çok hoşuma gidiyor. Onu da göstermek istiyorum. Ee, şuradan düşüyor diyor arkadaşlar. dört tane benim kahramanım var. Pardon. Lan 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 yanlış bastım, yanlış bastım, yanlış bastım. Kahramanlarımızla da savaşalım. Hop tıklayalım. Buradan dönüşe basalım. Buradan da dönüştürelim bakalım kahramanlarımızı nasıl olacak. Evet. Kar Kraliçesi. Evet tamam, bunları tokatlıyoruz. Bunlara sıkıntı yok ya. Bunlar rahat yeneriz. Arkadakilerin tiplere bak hele şunların. Iıı ediyor gibi. Tamam, birinci etap bitti. Yukarıda da bu arada global chat var arkadaşlar. Böyle global chatten yazışabiliyorsunuz galiba. Şu an yazışılmıyor. So- savaşta sohbet edilmez. Biz tabi burada özel yetenekler var. Onları şimdi açmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki etap biraz daha zor olabilir diye bir sonraki etapa saklayacağım. O da son etap zaten. Boss'un olduğu etap. Oraya gidelim. Evet gel bakalım boss. Baba vur. Baba vur. Bir de sen vur. Bu da en sağdaki de arkadaşlar şey basıyor. Cam basıyor. Ve şey. Aynen. Sürekli cam basıyor. Sıkıntı yok. Bizim karakterler güçlü olduğu için pat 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 vurduk. Bam. Evet sandıklardan düşen itemler var. Bunları da bakalım hangi hero'muza yarıyorsa, kahramanımıza, ona kullanırız. Ya ne ilginç kardeşim, güçlüyük ya. Güzel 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 güzel. Güzel. Bu arada kulağınız çok çınlamış olabilir. Biraz vurdum ya. Oo yeni kahraman Kar Kraliçesi Alice geldi. O ne lan, tövbe estağfurullah. Boss'un tipe bak ya. Evet Kar Kraliçemiz de geldi arkadaşlar. Yeni kahramanımızı aldık. Bakalım daha kaç tane hero var burada, Allah bilir.
Vur abi, vur vur vur, tamam. Yürüyen ağaç gibi duruyorlar ya. <laughs> Tamam, birinci aşama tamamlandı. İkinci aşamaya geçiyoruz. Daha evet, yetenekleri gelmek üzere. Arkadan ağaç geliyor. Böyle bildiğin düz ağaç. Vur lan bir tane. Tamam. Kar kraliçesi neredesin? Yok, onun daha özelliği gelmemiş. Birazdan gelecek. Onun da geldi. O ne yapıyormuş? Evet. Çok da bir şey, şekilli şükürlü bir hareket yokmuş. O reis ne yapıyorsun ya? Bu toplu vuruyor ikisini bir. Tamam, güzel. Öğrendik. Boss görüldü. Kaplumbağa. Bu şeye benzemiyor mu ya Mario'daki kaplumbağalara? Bir önce canlanın bari, hepinize bir can gelsin. Oh mis gibi mis gibi mis. Zaten fullmüş canlar ya. Reis vur. Ya öndeki kaplumbağaların canı çok fazla. Arkadan birileri heal'liyor galiba onlara ha. Aynen aynen şu şu heal'liyor mu şu, ne yapıyor bu? Cam mı basıyor onlara? Oho. Biz buna vurmuşuz ki. Geber lan, tamam. Yılan vuruşuyla arkadaşlar öldürdük onu. Bana hareket yapmayın, durun. üç taç. <laughs> Evet şimdi. Tıp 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 tıp. Şuraya geleceğiz ve bunu açacağız arkadaşlar. Gece kuzgunu sanırsam güzel bir karakter. Onu açabiliyoruz. Onun dışında. Şimdi. Bir dakika, ne yapacaktım ben? Bir tane daha bu. Ben bu kahraman savaşlarını seviyorum arkadaşlar. Bir tane daha bundan yapalım. Daha sonra da yükseltme var. Son. Lav çocuk. Lav çocuk. Sıkıntı yok kardeşim. Şimdi. Bunları ben bir yerde karakterlere benzeteceğim ama yani karakterler güzel, hoşuma gitti de. Ben ten'deki karakter mi ya? Böyle bir karakter var sanki Ben ten'de. Kristal adam. Tamam, burası bitti. Yormayın bizi arkadaşlar. Direkt e, bizi şeye götürün. Patronunuza götürün bizi, patronunuza. Vur abi. Temiz. Vur baba, vur vur, uğraştım uğraştım uğraştım. Vur bir tane, vur bir tane kafasına. Hoppa. Oo, bayağı vurdu lan bir vuruşta. Tamam, boss'a geldik. Oğlum tövbe estağfurullah, ne kadar çirkinsiniz ya. Şimdi. Düşman takviyeleri yaklaşıyor diyor. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bak terbiyesizlik yapıyorlar ya. Tamam, öldü. Güzel. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Hop hop. Sandıktan bakalım bizim öbür askerlere yarayacak bir şey var mı? Seviye atladı, seviye atladı. iki oldu, beş oldu. Bu arkadaş on bire gelecek. Tamam, güzel. Nice.
Hmm, buradan buraya geçtik. Tamam. Bu da artık dursun bir. Hmm. Bu yedi, evet, dokuz saniye sonra bu bitecek. Şuradan bir karaktere bakmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir... Yok, bu değildi, pardon. Tamam. Dur oğlum dur. Ben burada bir yere girecektim ama. Yok. Heh, tamam. Ücretsiz olaraktan inşa ettik arkadaşlar. Atölyeyi beş yaptık ve bunu da yaptıktan sonra sanırsam altıya yükselteceğim arkadaşlar. Ve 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 yirmi üç dakika var. Şunu da açalım ve bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Lords Mobile bu şekildeydi. Şunları toplayalım. beş kahramana sahip ol. Bunu da toplayalım. Lords Mobile bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ben oyuna devam etmek istiyorum. Desteklerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Oyunu indirip dediğim gibi lonca kurmayı düşünüyorum. Oradan bana katılırsanız da memnun olurum. Birlikte devam ederiz. Düzenli olaraktan atmayı düşünüyorum. Artık sizin kararınıza kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.